Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Evet, model şirketimiz Logo Yazılım. Öncelikle e, risk modellerine bakıyoruz. Gerek Edward Altman'ın gerekse Gordon Springate'in risk modellemelerine göre hisse senedi yatırımcısı açısından risk içermediği görülmekte. Bizim hocalarımızın e, hazırlamış olduğu risk e, sürdürülebilir analizi modelinde de e, göstergelerin gri bölgede e, yatırımcıların dikkatli olmasına e, belirtildiği noktada. Evet, şirketin değerlendirmesine aktiflerden başladığımızda toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıklarının bir önceki dönem yüzde yirmi altı buçuk olan payının cari dönemde yüzde yirmi beş virgül otuza arttığını görüyoruz. Brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem yüzde elli sekiz virgül yirmi beş olan payı cari dönemde yüzde yaklaşık elli beş düzeyine azalmış. İşletmenin ticari alacakları toplam varlıklar içerisinde pek belirgin bir değişiklik göstermemiş. Stoklar e, toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönem binde sekiz olan payı cari dönemde yüzde sıfır yirmi üçe, yüzde iki yüz altmış altı, yaklaşık yüzde iki yüz altmış altı artış oranıyla brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem yüzde sıfır on sekiz olan payını cari dönemde yüzde sıfır elli oranında artırmış. Brüt işletme sermayesi toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönem yüzde kırk beş buçuk olan payını yüzde cari dönemde yüzde kırk altı virgül on yediye artırırken toplam sabit kıymetler içerisinde yaklaşık yüzde seksen dört olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde seksen altıya artmış. Brüt işletme sermayesi de çok belirgin bir değişiklik göstermemiş. İşletmenin sabit kıymetlerine baktığımızda toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönem yaklaşık yüzde elli dört buçuk olan payı cari dönemde yine yaklaşık yüzde elli dörde gerilerken Ee, yüzde otuz bir virgül yirmi yedi oranında iki yüz doksan sekiz milyon, yaklaşık iki yüz doksan sekiz milyon iktisadi varlık artışı kaydetmiş. Evet, borçlarına baktığımızda toplam borçlar içerisinde kısa vadeli borçlarının payının cari dönemde arttırmış. Bunun yanı sıra uzun vadeli borçlarının payı e, cari dönemde azalırken net borçlarının payı da azalmış. Öz varlıklar toplam borçlar içerisinde çok cüzi bir artış kaydetmiş. Bu finansman değişikliklerini daha kapsamlı irdelediğimizde öncelikle yabancı para pozisyonuna baktığımızda yirmi milyon, yaklaşık yirmi milyon yabancı para fazlası yaratarak yabancı para pozisyon açığını yetmiş dört milyondan elli dört milyona indirmiş. Yabancı para pozisyon açığını, yani yirmi milyon yabancı para yaratmasına rağmen yıllık bazda işletme elli dört milyon dört yüz yirmi altı bin sekiz yüz on beş lira yabancı para pozisyon açığı taşımakta. Finansman kaynaklarındaki değişiklikte finansmanda öz kaynağı katkısı yaklaşık yüzde iki artarken borçların payı yüzde iki düzeyinde azalmış. Net finansal borçları eksi bakiyelerde işletmenin finansal borçları yok denilecek, yani yok zaten, borçsuz bir finansal durum mevcudiyeti var. Evet, yabancı para varlıklarından yabancı paralar borçlarını karşılama oranı yüzde yirmi altı buçuk düzeyinde artarken ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını sağlaması da yüzde otuz üç virgül otuz sekiz artmış. Evet, yüzde yirmi yedi düzeyinde döviz pozisyon fazlalığı yaratmış olmuş olsa da işletme hala net yabancı para pozisyon açığı içerisinde. Öz kaynaklarına baktığımızda yüzde üç yüz sermaye artırımıyla öz kaynakların içerisinde cari dönemde sermayenin payını artırdığını görüyoruz.
Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payı artarken öz sermaye kar payı da bir önceki dönem yüzde yaklaşık on dörtmüş, cari dönemde yüzde yirmi sekize artmış, birebir bir öz sermaye karlılığı elde etmiş. Gelir tablosuna baktığımızda satılan malın maliyetinin çok cüzi, e, azaldığını görmekteyiz. Faaliyet giderlerinin payı cari dönemde azalmış. Faaliyet, evet, faaliyet giderlerinin payını azaltmış. Finansman giderleri yok. Toplam gelirler içerisinde esas faaliyet kar payını artırmış. Bunu nakit akışında daha kapsamlı inceleyeceğiz. Ama öncelikle hisse senedi yatırımcısı açısından önemli olan kar oranlarına bakalım. yüzde yüz otuz iki cari dönemde kar muhafazakarlığıyla işletmenin kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görüyoruz. Mali rentabilitesi yüzde doksan, doksan dokuz buçuk artarken efektif kar yüzde yetmiş buçuk azalmış. Vergi öncesi karlılığı yüzde kırk dokuz artarken ekonomik rentabilite yüzde kırk iki artmış. Faiz vergi öncesi karlılığı yüzde seksen altı buçuk artarken kümülatif karlılık yüzde on üç buçuk azalmış. Faaliyet karlılığı yüzde otuz dokuzdan sınırlı ve e, kısıtlı kalmış. Yine işletme verimliliği yüzde seksen yedi ile sınırlı kalmış. Evet, nakit akışına baktığımızda işletme faaliyetinden nakit girişi yüzde dört yüz yirmi üç buçuk düzeyinde artarken operasyonel nakit girişi yüzde iki yüz elli düzeyinde artış kaydetmiş. Şirket gelir tablosunda yüz altmış dört milyon yedi yüz otuz sekiz bin T L dönem karı kayıt altına almasına rağmen aslında işletmenin kasasına giren dönem karı iki yüz otuz iki milyon üç yüz kırk yedi bin T L. Yani yüzde kırk bir kasaya giren kayıt altındakinden daha fazla. Şirket iki yüz otuz iki milyon üç yüz kırk yedi bin T L nakit oluşturmasına karşın nakit ve nakit benzerleri varlıkları da elli dört milyon sekiz yüz kırk sekiz bin T L azalmış.
Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yüzde yüzün altında oluşu işletmenin kapasitesini genişletmek veya en azından mevcut kapasiteyi korumak için bir dizi yatırımlara gittiğini bize işaret ediyor. Şirket bu yatırımlardan dolayı da altmış yedi milyon üç yüz doksan bin T L nakit açığı vermiş. Yatırıma giden şirketlerin nakit açığı vermesi son derece olağandır. Finansman faaliyetlerinden nakit girişinin yüzde yüzün altında oluşu işletmenin borçlanma gereksinimi içerisinde olmadığını gösteriyor. Vergi öncesi dönem karının yüzde yetmiş bir düzeyinde olup yüzde yüze yakın oluşu son derece olumlu olarak değerlendirilebilir. Keza nakit akışına göre düzeltilmiş karın yüzde dört yüz dokuz buçuk artışı da aynı değerlendirmeye tabi tutulabilir. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yaklaşık yüzde kırk dördü faaliyetlerinden elde ediliyor. Bunun yüzde otuz iki buçuk ağırlıklı kısa vadeli borç artışı ana kaynak oluştururken yüzde elli dokuz buçuk ağırlıkla da sabit kıymet artışı ana kaynak oluşturmuş. Net işletme sermayesine baktığımızda da net işletme sermayesi yaklaşık sadece yüzde on iki artış göstermiş, yirmi sekiz milyon yüz altmış iki bin beş yüz seksen iki T L ile. <clears throat> Evet, işletmenin reel satışlarına baktığımızda yurt dışı ihracat gelirleri bir önceki dönem yüzde yirmi dokuz buçuk olarak gerçekleşirken cari dönemde yüzde yirmi yedi virgül otuz yediye gerilemiş. Yurt içi e, reel satışları da yüzde sıfır yetmiş üç azalış göstermekle beraber değişme olmamış olarak kabul edilebilir. Yani e, yurt içi satışları değişmemiş. Göstergelerine baktığımızda işletmenin likidite oranlarının azaldığını ve likidite zayıflığı içerisinde olduğunu görüyoruz. Diğerlerini ben size raporda daha detaylı, kapsamlı raporda daha detaylı önemli kalemlerle birlikte inceleyeceğiz. Gerçi bunların hepsi her biri ayrı ayrı bir önem arz etmekte. Ama karlılık oranlarının son derece olumlu olduğunu görüyoruz. Fon yaratma gücünün son derece güçlü olduğunu, faiz ödeme gücünün eksi de olsa artış eğiliminde olduğunu görmekteyiz. <clears throat> Evet, genel baktığımızda işletmenin e, finansal raporu e, olumlu yönde gelişmekte. Peki e, bu veriler doğrultusunda hissenin olması gereken fiyatına baktığımızda temettü kapitalizasyon yöntemiyle e, hesaplamalarda otuz üç lira kırk üç kuruş olarak karşımıza çıkıyor. E, bugün kırk üç lira altmış kuruştan hisse kapanarak fiyatlamış günü. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de otuz iki lira yirmi dokuz kuruş olarak fiyatlanmakta. Bu arada amortismanlara göre sermaye harcamalarının yüksek olduğu karşımıza çıkıyor. Burada Damodaran modeli bize ikaz ediyor. Dikkat diyor, sermaye harcaması amortismana göre yüksek görünüyor diyor. Bu da bizim dikkatimizi çekiyor. Ve bunu kalıcı, sürdürülebilir sağlarsa yüzde on sekizde büyüme oranı bekleniyor. Evet arkadaşlar, bu şirkete şimdi bir kapsamlı finansal rapor yazdığımızda, düzenlediğimizde varlık yapısından başladığımızda şirketin varlık yapısı bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde bir değişim olmasa da gayri safi işletme sermayesi cari dönemde yaklaşık yüzde otuz üç artarak toplam varlıklar içerisindeki payı yüzde kırk beş virgül elli yediden yüzde kırk altı virgül on yediye yavaş artarken toplam sabit varlıklar yaklaşık yüzde otuz artarken payı yüzde elli dört virgül kırk üçten yüzde elli üç virgül seksen üçe yavaş azalmıştır. Şirket yüzde elli beşini öz kaynaklarıyla finanse ederek yüzde otuz bir oranında yaklaşık iki yüz doksan sekiz milyon T L iktisadi varlık artışı sağlamıştır. Finansal yapısı şirketin inceleme döneminde finansmandaki payında belirgin değişiklik olmamakla birlikte faaliyetlerinin yüzde kırk beş oranında yabancı kaynaklarla, yüzde elli beş oranında da öz kaynaklarıyla fonlamaktadır. Toplam yabancı kaynakların öz kaynakları oranı yüzde sıfır seksen beşten yaklaşık yüzde sıfır seksen bire yavaş azalmıştır. Toplam borç oranları dengeli olmakla birlikte kısa vadeli yabancı kaynakları artış, uzun vadeli yabancı kaynaklar azalış eğilimindedir. Şirketin kısa vadeli borçlarının varlık finansmanındaki payı yüzde yirmi sekiz virgül on sekizden yüzde otuz virgül altmış yediye yavaş artarken uzun vadeli borçların katkısı yaklaşık yüzde on sekizden yüzde on dörde azalmış. <clears throat> Şirketin net borçları kısmen azalmıştır. Şirketin iki bin yirmi birin dokuzuncu ay sonu itibariyle öz kaynaklarının yaklaşık yüzde on beşini ödenmiş sermaye, yaklaşık yüzde yüz yirmi üçünü de iç sermaye yaratımı, yedek akçeler, geçmiş yılların karları ve net dönem karı oluşturmaktadır. Toplam öz kaynaklar içerisinde yüzde üç yüz sermaye artırımıyla payını yüzde iki virgül altmış ikiden yüzde sekize artırmıştır. Likidite riski. Şirketin likiditesi bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde belirgin şekilde değişmemekle birlikte cari oran bir altmış ikiden bir elli bire, likidite oranı da bir elli altıdan bir kırk altıya, net çalışma sermayesi yüzde on yedi virgül otuz dokuzdan yüzde on beş virgül elliye yavaş azalmışlardır. Net işletme sermayesi ve cari oranının birlikte azalması, brüt işletme sermayesinin yaklaşık yüzde otuz üç artış hızıyla kısa vadeli yabancı kaynaklarının yüzde kırk üç artış oranından daha düşük artışından kaynaklanmaktadır. Likidite oranındaki azalışta stokların yaklaşık yüzde iki yüz altmış altı artış hızıyla gayri safi işletme sermayesi içerisindeki payının yüzde sıfır on sekizden yüzde sıfır elliye artmasından kaynaklanmıştır. Evet, yalnız dedik, onları geçtik. Şirketin nakit oranının azalışına, nakit ve nakit benzerleri varlıkların brüt işletme sermayesi içerisindeki payını yüzde elli sekiz virgül yirmi beşten yüzde elli dört virgül seksene, kısa vadeli yabancı kaynakları oranının da yüzde doksan dörtten yüzde seksen iki buçuğa azalışından kaynaklanmaktadır. Şirketin brüt işletme sermayesinin yüzde elli dört virgül seksenini, toplam varlıklarının yüzde yirmi beş virgül otuzunu nakit ve nakit benzerlerinden oluşmakta. Şirket satışlarının yüzde altmış beş yüksek düzeyde nakit bulundurmakta. Nakit pozisyon oranı önceki yıla göre azalmaktadır.
Şirketin göstergeleri likiditesinin düşük düzeyde olduğunu göstermektedir. Nakit varlığını bankalarda kısa vadeli mevduat olarak tutmalı, oluşan yabancı para ticari borçlarına karşı yabancı para vadeli mevduat bulundurmak yoluyla kur ve yabancı para likidite risklerine karşı korunma altına alınmalıdır. Döviz pozisyonu. Net yabancı para pozisyonu önceki yıla göre on dokuz milyon dokuz yüz yetmiş iki bin altı yüz kırk bir T L artırmış olsa da elli dört milyon dört yüz yirmi altı bin sekiz yüz on beş T L yabancı para açığı pozisyonundadır. Şirket yabancı para birimi ile yaptığı operasyonları ve döviz cinsinden borçlu veya alacaklı bulunan meblağların Türk lirasına çevrilmesinden dolayı kur değişikliklerinden doğan döviz kuru riskine maruz kalmaktadır. Bu riskin yönetiminde ana prensip kur dalgalanmalarında en az etkileyecek şekilde döviz pozisyonu seviyesinin artırılarak korunmasıdır. Döviz kuru riskinin yönetilmesinde gerekli olması durumunda türev işlemler de yapılmalıdır. Bu kapsamda şirketin asıl olarak tercih ettiği yöntem vadeli döviz işlemleri olmalıdır. Kaynak kullanımında finansal etkinlik, şirketin finansal verimliliği kaynak kullanımında etkinliği belgi, belirgin olmasa da artmıştır. Finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde bir virgül yetmiş altı çok düşük artarken yabancı kaynakların payı çok düşük yüzde iki azalmış. Öz kaynakların varlıkları fonlama payı yüzde dört yavaş artmıştır. Brüt işletme sermayesi yaklaşık yüzde on yedi yavaş artarken net finansal borçları ekside olup ticari borçlarını ticari alacaklarıyla yaklaşık yüzde otuz üç oranında fonlamaktadır. Net satışlarına göre stok devir hızı yaklaşık beş yüz otuz dört kez yıldan iki yüz sekiz kez yıla, satışlarının maliyetine göre yüzde yüz yediden yüzde kırk bire hızlı azalmıştır. Alacak devir hızı yaklaşık iki virgül elli beş kez yıldan iki virgül yetmiş iki kez yıla artmış, alacakların tahsil süresi yüz kırk üç günden yüz otuz dört güne azalmıştır. Stokların nakde dönüşüm gün sayısı bir günden iki güne artmıştır. Alacak devir hızının ve işletme sermayesi devir hızının birlikte artış sonucunda optimum etkinlik oranı da artmış, nakde dönüşüm süresi de yüz kırk dört günden yüz otuz altı güne azalmıştır. Faaliyet karlılık oranı yaklaşık yüzde yirmi üç buçuktan yüzde otuz üçe belirgin şekilde artarken ekonomik katma değer de yüzde birden yüzde on ikiye hızlı artmıştır. Gayri safi işletme sermayesi devir hızı yüzde yetmiş sekizden yüzde sıfır seksen dörde, öz sermaye devir hızı Bu sıfır yetmiş sekiz olacak arkadaşlar. Evet. sıfır yetmiş sekizden sıfır seksen dörde, öz sermaye devir hızı sıfır altmış altı kez yıldan sıfır yetmiş kez yıla yavaş artmıştır. Şirket dört yüz altmış sekiz gün işletme sermayesi ile çalışırken bu süre dört yüz otuz dört güne azalmıştır. Karlılık. İşletmenin karlılığı. Şirketin inceleme döneminde net kar büyümesi cari fiyatlarla yüzde yüz üç artarken sabit fiyatlarla üfe etkisiyle yüzde kırk bir artmıştır. Şirketin karlılık oranlarında önceki döneme göre belirgin şekilde değişme göstermiştir. Toplam maliyetlerinin yaklaşık yüzde kırk bir artışı ve toplam hasılat artışının çok az altında gelişmesinden gayri safi satış karlılığı yüzde yetmiş dokuz virgül seksen yediden yüzde seksen virgül yirmi ikiye artmasına neden olurken esas faaliyet karlılığı faaliyet giderlerinin azalması neticesinde yaklaşık yüzde yirmi üç buçuktan yüzde otuz iki yetmiş beşe artmıştır. Finansman giderlerinin finansman gelirlerinin altında gerçekleşmesi sonucunda da vergi öncesi faaliyet karı yaklaşık yüzde yirmi sekizden yüzde otuz sekiz buçuk düzeyine artmıştır. Amortisman öncesi faaliyet karı da yüzde otuz dokuzdan yüzde kırk beşe artmıştır. Şirketin mamul maliyeti yapısı içerisinde direkt ilk madde ve malzeme giderleri, genel üretim giderleri ek bilgilerde belirtilmediğinden mamul maliyetindeki payı belirgin bir değişiklik gösterip göstermediği analiz, analiz açısından net fikir vermemekle birlikte satış iadeleri iki bin yirminin dokuzuncu ayında yüzde sıfır yetmiş üç, iki bin yirmi birin aynı döneminde yüzde sıfır kırk altıya, satış iskontoları yüzde bir virgül altmış beşten yüzde sıfır altmış üçe azalmışlardır. Satışların maliyetini artıran asıl etmen şirketin vermiş olduğu hizmet maliyetleridir. Satılan malın maliyeti içinde hizmet maliyetleri iki bin yirmi, iki bin yirminin dokuzuncu ayında yüzde on sekiz doksan, iki bin yirmi birin dokuzuncu ayında da yüzde on sekiz otuz beş olarak gerçekleşmiştir. Nitekim inceleme döneminde şirketin satılan malın maliyetlerinin satışları oranı sırasıyla yüzde yirmi virgül on üç ve yüzde on dokuz virgül yetmiş sekiz düzeyinde olup brüt karlılık oranı da yüzde yetmiş dokuz virgül seksen yedi ve yüzde seksen virgül yirmi iki olarak gerçekleşmiştir.
Satışlar inceleme döneminde cari fiyatlarla yüzde kırk üç buçuk büyürken sabit fiyatlarla yüzde sıfır yirmi dokuz oranında küçülmüştür. Kaynak yaratma gücü göstergelerinde önceki döneme göre belirgin şekilde artmıştır. Yaratılan kaynağın satışlara oranı yüzde otuz ikiden yüzde kırk sekize, varlık toplamına oranı da yüzde on bir buçuktan yüzde on sekiz buçuğa artmıştır. Şirket faaliyetini düşük ölçüde öz kaynakları ile fonlamasına, kur riski taşımasına rağmen finansman giderlerinin borçlara ve satışlara oranı azalmıştır. Faiz karşılama oranı düşük de olsa artmıştır. Şirketin öz kaynak karlılığı sınırlı oluşsa da hisse başına kazanç ve temettü oranları da öz kaynak karlılığına bağlı olarak oluşmamaktadır. Yıllık büyüme, reel getiri ve dağıtılabilir temettü hesaplamaları sonucunda gelecekteki temettülerin bugüne indirgenmiş model yöntemi ile hisse olması gereken fiyatı otuz üç virgül kırk üç T L, indirgenmiş nakit akım model yöntemi ile hisse olması gereken fiyatı otuz iki virgül yirmi dokuz T L hesaplanmaktadır. Yatırımcıları piyasadaki spekülatif değerlendirmelere karşı dikkatli olmalıdırlar. Şirket otofinansman iç sermaye yaratım yoluyla toplam borçlarının öz kaynaklarından çok düşük düzeyde az oluşu öz kaynaklarını artırma, faaliyetlerini fonlama politikası izleyip kar dağıtımında tutucu davranabilir. Şirket sanayi maliyet yapısı, finansman şekli, faaliyet giderlerinin boyutu, gider maliyet indirimi yoluyla buna hizmet maliyetini de dahil ederek karlılığını artırma olanağı mevcuttur. Şirket satış artışı devir hızlarını, finansal etkinliğini yükseltme, toplam maliyetlerini aşağıya çekme yoluyla karlılığını artırabilecektir. Evet, buraya da bugünün tarihini yazdık mı ayrıntı finansal raporunu tamamlamış oluruz. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette yine birlikte olacağız. Herkese kayıpsız, bol kazançlı günler diliyorum.